Doktor Moreau, Doktor Salvator, Kaptan Ahab ve Pedro Zurita. Daha önce bu isimleri duymuş muydunuz? Peki ya Doktor Moreau'nun Adası, Moby Dick ve Su Adamı isimli kitapları? Bu bölümde üç farklı kitapta yaratılan ama benzer kişilik tiplerine ve tutkulara sahip dört kitap karakterinden bahsetmek istiyorum. Bunu yapmadan önce kısacık da olsa bahsi geçen karakterlerin asıl hikayelerinin anlatıldığı kitaplarla başlamak isterim izin verirseniz. İlk olarak yazıldığı dönemden oldukça sonra popüler olan ve bugün tüm dünyada klasikler arasında kabul edilen Amerikalı yazar Herman Melville'e ait Moby Dick kitabı ile başlamak isterim. Moby Dick bilindiği gibi Pasifik Okyanusu'nda yaşayan dev bir balinadır. Bu devasa okyanus sakininin Pequod adında geminin kaptanı olan Ahab ile bir gün yolları kesişir. Bu çetin karşılaşma sonucu Kaptan Ahab bir bacağını kaybeder. Sonrasında aralarında yaşanan bu vahşi olay yüzünden Ahab, Moby Dick'i yakalama ve öldürme işini saplantı haline getirir. Bu yüzden böylesi bir olayı hayatı pahasına saplantı işine dönüştüren, ondan başka bir şey düşünmeyen ve daimi olarak belli sabit bakışlarla hareket eden kişilere psikolojide monomanik saplantılı kişiler denilmiştir. İşte Kaptan Ahab da bu denli azılı bir tutkunun peşinden yıllarca koşturur durur. Takıntı yüzünden ona yardım eden kim varsa onları da bu uğurda harcamaktan çekinmez. Zira kendi canını bile hiçe sayarak böylesi muhteşem dev bir balinayı alt etmek için göze alamayacağı hiçbir şey yoktur. Oysa Kaptan Ahab'ın kazanmak için giriştiği savaşlar hırsının ona oynadığı birer oyundan başka bir şey değildir. Şöyle de bir gerçek vardır ki hırsla girilen bir savaşın insan her zaman kaybeden tarafını oluşturur. Gelelim bölümün ikinci kitabına. İngiliz yazar Herbert George Wells birbirinden ilginç ve yaşadığı zamandan çok daha ileri zamanlara ve geleceğin insan hayatına neleri kattığını veya çıkardığını gözlerini dikmiş başka bir fütüristik kişidir. Mesela organik yapısı değiştirilmiş G D O'lu ürünlerden henüz uçma fikrinin yeni yeni konuşulmaya başlandığı yıllarda jet motorlarına, bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ilk gidilmesinden önce bunu hayali olarak da olsa Ay'a gidilmesine, uzaylı veya Marslı yaratıkların dünyayı istilasından zamanda yolculuk fikrine kadar pek çok konuyu oldukça okunası hikayeler eşliğinde ustaca işlemiş bir yazardır. Ve Doktor Moreau'nun Adası kitabı da bunlardan sadece biridir. Konusu itibariyle çılgın ve bir o kadar zeki bir bilim adamının insanlar ve hayvanlar arasında deri, doku ve organ nakilleriyle evrimsel olarak farklı türlerin yaratımını konu alır.
Üçüncü kitabımız Rus yazar Alexander Belayev'in Su Adamı kitabında ise yine Wells'in Doktor Moreau'nun Adası kitabında olduğu gibi çeşitli deneyler ve cerrahi işlemlerle insan ve hayvanlar üzerinde yapılan ve fizyolojik işlemler sonucu değişime uğrayan canlıların ve insanların arasında gelişen olaylar anlatılır. Peki bu üç kitabı birbirine bağlayan sebepler nelerdir diye soracak olursanız, aslına bakarsanız konuları ve hikaye kurgusu ile hepsi farklı hikayelere odaklanır. Benim dikkatinizi çekmek istediğim mesele bu hikayeler değil, bu hikayeleri anlatırken yaratılan bazı karakterler üzerinedir. Bunun için her üç kitaptan dört karakter belirledim. Bunlardan biri Moby Dick'in Kaptan Ahab'ı, diğeri Doktor Moreau'nun şahsına münhasır bilim insanı Bay Moreau'yu ve son olarak da Su Adamı kitabından Doktor Salvator ve hikayenin antagonist karakteri Pedro Zurita'yı. Dilerseniz buradan sonra konuyu birbirine benzer karakterleri karşılaştırarak devam edelim. Önce Doktor Salvator ve Doktor Moreau ile başlayalım o halde. Su Adamı kitabında yaptığı deneyler ve cerrahi müdahaleler sonucu insanların su altında yaşayabileceği gibi bir ütopyaya inanan karakterimiz, dünyanın neredeyse dörtte üçünün suyla kaplı olduğundan bahisle insanlığın okyanusların altında daha geniş ve daha verimli bir hayat yaşayabileceklerine inanır. Bu amaçla önce hayvanlar üzerinde yaptığı deneyler sayesinde ulaştığı bilgi neticesinde insanların da daha uzun süreler suyun altında kalabileceğini keşfeder. Henüz küçücükken ona tedavi edilmesi için getirilen kimsesiz bir çocuğu yanına alarak bu idealini ve bilimsel keşfini bu çocuk üzerinde uygular. Başarılı da olur. İhtiyandır adını verdiği bu çocuk zamanla büyür ve tıpkı Doktor Salvator'un hayalindeki gibi hem karada hem de suda yaşayabilen bir balık insana dönüşür. Salvator yaptığı tüm deneyleri ve etik olmayan çalışmaları amaca giden yolda mübah sayarak doğru bir iş yaptığını düşünür. Bir taraftan bakıldığında Doktor Salvator yaptığı tüm bu yasal ve etik olmayan deneyleri insanlık adına yaparak Doktor Moreau'dan ayrılır. Elbette Salvator'un bu yasak çalışmaları doğrudur demiyorum ama en azından Doktor Moreau gibi tanrı kompleksine kapılmaz. Doktor Moreau gözlerden uzak ıssız bir adada çalışmalarını yaparken çeşitli hayvanlar üzerinde onların daha insansı olabilmesi için çabalar. Fakat bunu yaparken tüm ada halkının ve değiştirdiği tüm hayvanların ona itaat etmesini ister. Bunun için şiddetten de kaçınmaz. Sözde yarattığı tüm bu yaratıkların onu otoriter bir baba, yüce ve kutsal bir şahsiyet, hatta tanrı gözüyle görmelerini ister. Etik, yasa, kanun, hiçbir şey onun için değerli değildir. Varsa yoksa kendi egosu, bilimsel tatmin duygusu ve en sonunda yaşadığı tanrı kompleksidir.
Doktor Salvator ve Doktor Moreau'nun her ikisi de bilim tutkularını etik sınırların ötesinde deneylere yöneltir. Fakat Doktor Salvator insanlık yararına çalıştığını düşünürken Doktor Moreau'nun deneyleri onun insani değerlerden tamamen uzaklaşıp acımasız bir figüre dönüşmesine neden olur. Diğer iki karaktere bakacak olursak, onlardan biri Moby Dick'in intikam hırsının gözünü kör ettiği Kaptan Ahab ve mal mülk ve para hırsı için her şeyi yapabilecek kabiliyette olan su adamının kötüsü Pedro Zurita. Kaptan Ahab, Moby Dick ile daha önceki karşılaşmasında bir bacağını kaybeder. Ahab bu kanlı mücadelede sadece bacağını değil, kendine olan saygısını da kaybetmiştir. Ve bu öz saygıyı ancak onu bu hale koyan dev balinadan intikam alarak başaracağına inanır. Hatta bu öyle bir saplantı haline gelir ki bu uğurda hiçbir şeyi gözü görmez. Varsa yoksa hayatının tamamı bu dev deniz canavarını yakalamak üzerine kuruludur. Onu yakalama pahasına sadece kendi canından olmayı değil, gemisi Pequod mürettebatının hepsini hiçe sayacak kadar gözü dönmüştür. Zaten bu intikam hırsı da Ahab'ın sonunu getirecektir. Pedro Zurita ise denizde istiridye avlayan ve bulduğu incileri satarak zengin olmayı amaçlayan bir düzen adamıdır. Onun da en büyük hırsı para, mal, mülk takıntısıdır. Su adamı İhtiyandır'ı yakalayıp okyanusun ulaşılamaz yerlerinde bulunan dünyanın en değerli incilerini onun sayesinde ele geçirmek ister. Bu amaca ulaşmak için su adamının canını yakmaktan çekinmez. Onu köle olarak kafeslerin içinde tutup istediği zaman kullanmak ister. Hatırlarsanız biraz önce Doktor Salvator'un hayalinin denizler altında kurulacak yeni yerleşim yerlerine ve orada yaşayabilecek su insanlarına olan inancından bahsetmiştim. İşte Pedro Zurita eğer bu oluşumu ele geçirirse oradaki insanların hepsini köleleştirip yaşadıkları su dünyasını kendi kolonisi yaparak sömürebilecek bir karakterdir. Kaptan Ahab da Pedro Zurita da kendi bağımlı saplantıları yüzünden etik ve empatik yetilerini kaybetmiş, salt çıkarları veya intikam duygularıyla hareket eden insanlara dönüşmüşlerdir. Moby Dick'in peşinden giden Kaptan Ahab, kişisel bir intikam arzusuyla hareket ederken, İhtiyandır'ı yakalayıp onu kendi emelleri için kullanmak isteyen Zurita, maddi kazanç ve köleleştirme hırsıyla gözü dönmüş bir insan olup çıkar. Bu bölümde üç kitap ve birbirine benzeyen dört karakter arasındaki ilişkiyi incelemeye çalıştım. Peki sizlerin okuduğu farklı kitaplarda birbirine benzeyen karakterler mevcut mu? Ve bu benzeşmeleri o karakterlerin hangi duyguları yönlendiriyor? Başka bir akıl fikir gezegeni bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.